Evet, kamp günlükleri iki. Kahvaltı hazırlama. Başlıyorum. Evet.
Yoksa atarım zaten, ben seni söylemeye gerek yok.
Nasılsınız? İyiyim.
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Biz de iyiyiz. Ne anlatmak istersiniz kamp günlüklerimize?
Ee, size yemek hazırlıyoruz Akif hocamızla.
Evet. Ne yapıyorsunuz mesela?
Yumurta haşlayacağız şimdi.
Evet, mükemmel.
Hocam ben yemeyeceğim bu arada yumurta.
Mecbur yiyeceğim. Aç
Mükemmelsiniz.
Hocam ben yumurta yiyemem.
kalacaksın yoksa.
Hocam.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün kamp günümüzün birinci günündeyiz. Ee, yaklaşık yedi yedi buçuk saatlik bir yolculuktan geldik buraya. Ee, bugün burada yumurta ve bir adet.
Bir evet.
Bunları çok yemeyeceğiz.
Haldır şaldır.
Kaldı dışarıda.
Evet. Bunlar da minik minik insanlar. Köyümüzün nerelisiniz?
Bir daha an bir yapacağım.
Çekme kardeşim beni, çekme kardeşim beni çekme.
<laughs> Benim moralim çok bozuk. Nerelisiniz?
Oğlum ben konuşmak istemiyorum.
<laughs> Çekme lan beni.
Bir daha.
Evet Eslem Hanım. Nasılsınız?
Korkuyorum.
Bir saniye.
Korona.
Nerelisiniz?
Ama
Konyalıyım.
Konya'nın en meşhur yemeği nedir?
utanmıyor musun? Konyalı olduğuna da <laughs> kameranın arkasına geçiyor.
Ee, etli ekmek.
Hocam, hocam ne yaptınız hocam? Evet, etli ekmek. Seviyor musunuz?
Evet.
Nasıl yapılıyor etli ekmek?
Hamurun üstüne et koyuyoruz.
Evet.
Sonra onu pişiriyoruz.
Hangi kanal ya?
Şu an arkada köpek
Hocam
Siz, siz devam edin siz.
koşturan çocuk.
devam edin.
Evet, başka?
Bu hangi kanal?
Hangi kanal ya abi?
İçine neler giriyor?
Domates, kıyma.